Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Bugün size yazılarla ilgili bazı şeyler anlatacağım. Mesela şurada gördüğümüz yazılarda hepsini büyük ve hepsini küçük yanlışlıkla yazdık. Bunları düzeltmemiz lazım geldi diyelim. Mesela baş harfi büyük olsun, gerisi küçük harflerden devam etsin. Ha, bunu gidip tek tek yine baştan yazmamız lazım gelir. Veyahut şu komutla tcase komutuyla seçtiğimizde, sağ tıkladığımızda işte bütün hepsi büyük, bütün hepsi küçük. Mesela şu an hepsini küçük olarak seçmişiz. Bütün hepsi küçük. Ve sonra yine devam edelim. Baştaki yazı harf büyük olsun sadece. Gerisi küçük olsun istiyorum. Şu şekilde. Veyahut baştaki harfler küçük olsun, gerisi büyük olsun bazında şu şekilde. Yine hakeza aynı şekilde baş harfler sadece büyük olsun. Bu şekilde arkadaşlar gösterme imkanımız var. Bunu tekrardan düzeltelim arkadaşlar. Geri alalım. CTRL Z'den geri alalım. Ama mesela diyelim ki yazının tamamını küçük harfle yazdık ama büyük harfle yazmamız lazım geliyordu. O zaman şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Seçtik. Sağ tıkladık. Select Similar dedik. Bütün hepsini seçti. Ve otomatikmen yine TC komutunu aktifleştireceğiz. TC, TCASE yani aktifleştirdik. Bütün hepsini küçük yapalım. Veyahut bütün hepsinin baş harfleri büyük, diğerleri küçük olsun. Bu şekilde bütün proje içerisindeki her şeyi değiştiriyor. Aynı layer'dakiler tabi sadece. Select Similar'ın özelliğini biliyoruz arkadaşlar. Seçtiğimizde aynı özellikteki bütün yazıları veya bütün objeleri seçiyor arkadaşlar. Seçtikten sonra uygulamak istediğimiz komutu aktifleştirdikten sonra bütün hepsini mesela büyük yapalım. Büyük yaptık. Bu şekilde uygular arkadaşlar. Zaten şuraya baktığınızda arkadaşlar mesela baş harfi küçük, diğerleri büyük olsun diyoruz. Tıkladığımızda yapmadı ama normalde bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yine aktifleştirelim. Baş harfleri büyük olsun. Yine aktifleştirelim. Bütün harfleri büyük olsun. Yani sizin isteğiniz doğrultusunda ne gerekiyorsa sadece bir tanesinin baş harfi büyük olsun, gerisi küçükler olsun.
Bu şekilde arkadaşlar. Yani deneme yanılma yoluyla size ne istiyor, ne isteniyor onları bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli mi? Bazen dalıyoruz arkadaşlar. Yazı yazarken bütün hepsini küçük harflerle yazabiliyoruz veya bütün hepsini büyük harflerle yazabiliyoruz. O zaman yeni baştan silip yeni baştan yazmaktansa direktmen bu komutta hepsini standart bir hale getirebilme durumumuz var arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.